Herkese selamlar canlar. Şimdi sizleri Mae Kompang bölgesine, kasabasına getirdim. Burası Chiang Mai'nin elli kilometre ilerisinde dağların ve ormanların içerisinde bulunan yüz yıllık bir kasaba. Dekorasyon eşsiz değerde güzel. Bir önceki videolarımın yorumlarında siz sevgili takipçilerimin birkaç önerisini almış bulunmaktaydım. Fazla yüzümü göstermek <laughs> istemiyorum. Artık etrafı ve çevreyi sizlere göstermek istiyorum. Bu düşünceye vardım ve fazla uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Herkese iyi seyirler. Desteklerinizi unutmayın. Yorum kısmına düşüncelerinizi ve yorumunuzu bekliyorum. yüz yetmiş haneden oluşan ve toplam nüfusu dört yüze yakın bir kasabadayız. Sanatsal yapı ve dekorasyonları çok güzel. Aşırı derecede beğendim. Direkt insanın ilgisini çekiyor. Bu köy çayı ile de meşhur bir köymüş. Hem çayları satılıyor hem de burada geleneksel elbiseleri var. Tabii bir izin alacağız çekim için. Şöyle kostümleri var. Yani Mae Kompang köyüne ait yöresel, kültürsel elbiseler bunlar. Video için izin aldım. Ben direkt Karen eyaletini, Karen köyü eyaleti kültürlerinin, yani gençlerinin giydiği kültürleri hatırladım. Onu anımsattı. Ve iç yüzeyde şöyle görüntüleri görmektesiniz. Kadınlar için de şunlar mevcut. Çok güzel ya. Bu köyün kültürü. Kabuka. Yüksek tepeden köy evlerinin çatılarına bakar mısınız? Çok güzel şekil almış. Tabi zamanla yeni yapılan tahtadan evler de var. O atmosfer eşsiz değerde güzel. Ormanın içerisinde bir yaşam inşa edilmiş. İnanılmaz derecede etkileyici. Ve buraya girişler ücretsiz. Bilginiz olsun. Bir kilometrelik yürüyüş mesafesi var. Köyün giriş ve çıkışı yüksek rampa olmak üzere şelaleye doğru tam bir kilometre sürüyor. Gelen turistler ise manzaranın tadını çıkarıyorlar. Gördüğünüz üzere hep lokal insanlar burada alışveriş, yiyecek, içecek, meyve, doğal ürünler, her şeyi yerel halk satıyor. Görüyorsunuz. İçeri kısımlar böyle.
Ustamıza kolay gelsin diyoruz. Kolay gelsin Sabadika. Köyün başlangıç noktasına götüreceğim şimdi sizi. Şöyle. Şurada da hoş bir görüntümüz var. Köyün giriş başlangıç noktası, yani ana kapısı burası canlar. Doğal çantalar böyle satılıyor. Buraların manzarası da eşsiz değerde güzel, olağanüstü. E tabii hepsi yüksek rampa parkurları sizi yorabilir. Ancak buna değiyor diye düşünüyorum. Hep lokal insanlar, dediğim gibi köylü insanlar ve buralar hep hostel bölgeleri, konaklama bölgeleri, uyuma yerleri. Savadika, Savadika. Böyle şeyler güzel. İnsanlarla kaynaşmak, onlarla sohbetler etmek güzel bir his. Bakın her biri böyle alanlara çıkıyor ve böyle yerlerde insanlar kalıyor. Dışarıdan gelenler kalıyor. Başlangıç olarak beş yüz ve yedi yüz baht arası gecelik konaklamalar bulunmakta. Bazen fiyat artışları da yerine göre değişebilir. Bilginiz olsun. Evler hep böyle tahtadan. Ya diyor Cano diyor, bu arabanın altı nerede? Üstünü bulduk da altı yok. Biraz yüksek kesime doğru çıkış yapıyoruz. Bu tarafı da sizlere göstermek istiyorum. Köyü geziyoruz. Ee. Evet, içerisi böyle. Hello brother. Sabadika. How are you brother? What's your name brother? Tonka. Evet. Oo, bakın burası çok güzel. Burası aşırı hoşuma gitti. İzin verirler mi acaba bilmiyorum. Geçiş var mı? Geçiş var da. İşte evlerin böyle tarihi olduğunu odunlardan bazen anlayabiliyoruz. Çürümüşler ve burayı da dayımız çalışarak açmış. Çim makinesiyle açmış tabi. Bakar mısınız, burada saksıları da var. Evet, burada bir tane ablamız oturuyor. Torunlarıyla uğraşıyor. Hello, savadika. Savadika, savadika, savadika. Oy ne tatlısınız siz. Oy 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 ne şirinsiniz siz. He he. <laughs> Ne tatlısın sen öyle. Oyun mu oynuyorsun? Hanginiz kepçeci? Ortadaki kepçeci. Nakliyat işi senden sorulur. Kapın. Dayımız da burada çim işleriyle uğraşıyor. Sabadika. Dayı ne yapıyorsun? Aa, çim bileleme yapıyor. Evet. Dayı çim bileleme işleri yapıyor. Burayı temizliyor. Kendisine kolay gelsin diyoruz. Aa.
Understand. Have a good day, sir. Kapın kap. İçerik ne güzel gidiyor. Yerel, lokal halk. Sorry, this road open? So walk. Open? Okay. Kardeşimiz de burada çalışıyor. Have a good day. Köyün eski lokal hali. Hello, sabadikap. Aşağı kısımlarda hep tadilat, onarılma yapılmış ve yeni eklenen evler olmuş, odalar olmuş, oteller olmuş. Tabii bu taraflarda da öyle. Ancak bunların çoğu tadilattan geçirilmiş, öyle görünüyor. Yani burada taşlardan bile bakabiliyoruz, bulabiliyoruz bazen o eski yapıları, tarihi yapıları tabii ki de. Bu açılmıyor. Çok güzelsin tabiat. Tabiat çok güzelsin. <laughs> Şimdi bana öyle bakmayın. Yaklaşık bir ayı aşkındır Tayland'dayım. Tayland muson dönemlerini yaşıyor. Muson dönemlerini yaşadıkları için yağmurları bir nebze de olsa geride bıraktık. Dönem artık yüzünü sıcaklığa bıraktı. Ben tabii güneyden yana değilim, kuzeyden yana olduğum için Chiang Mai bölgesinin köylerini gezmek istedim. Velhasıl kelam, Chiang Rai bölgesinden Chiang Mai rotasına doğru geçiş yaparken hemen yolumun üstü böyle bir evle ve evin içerisinde çok güzel bir insanla denk geldim. Ve fazla uzatmadan sizleri köy hayatıyla baş başa bırakıyorum. Lokal insanları bir de yakından sizler görün. Abone olmayı ve desteklemeyi de unutmayın. Yorum kısmına ise düşüncenizi bekliyorum. Şimdiden keyifli seyirler. Mister Poi, before it's nice to meet you. What do you want to say? Bu yes, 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 yes.
Say with say with you. สวัสดี
<laughs> Şimdi biraz heyecan var mister Poi'de. Ancak bir söz ve yetkiyi kendisine bırakıyoruz.
<laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อน้อยชื่อน้อย ก็ดีใจมากนะที่ได้พบกับคุณ ไม่คิดเลยว่าจะเจอคนที่นี่นะ ผมอยู่ที่นี่มาก็ประมาณสี่สิบกว่าปีสี่สิบหรือห้าสิบประมาณเนี้ยมีลูกอยู่สองคน ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงก็คนเมื่อกี้ตอนนี้เขาไปที่ระยองโน่นไปเที่ยวระยองไปเที่ยวทะเลกับแฟนเขาแล้วเขาเขาเขาทำทัวร์เออทำทัวร์ไอ้ในเชียงใหม่เนี่ยเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็สามารถพาไปเที่ยวได้หมดเลยเชียงรายเชียงใหม่ทั่วประเทศไทยได้ผมมาอยู่นี่ก็หากินไปตามภาษานะภาษาหน้าหน้าฝน หน้าฝนถ้าหากฝนตกลงมาเราก็ไปมีเห็ดมีอะไรออกใช่ไหมแล้วก็ไปหาเห็ดหาอะไรมาขายตามข้างทางก็ได้ หรือว่ามีคนมารับซื้อ ถ้าเห็ดหมดเราก็ไปหาหน่อไม้หน่อไม้มาให้คนที่ของรับมาซื้อรับซื้อหน่อไม้นะก็มาส่งให้เขาเป็นกิโลกิโลหนึ่งก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์ของตลาด แต่ตอนออกมาแรกๆมันก็แพงหน่อยหนึ่งกิโลละประมาณยี่สิบสามสิบประมาณหลังจากนั้นมันก็ลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะถึงมาถึงมาตอนหลังๆมันก็อ่าพอมันใกล้จะหมดมันก็กลับขึ้นมาอีกก็อ่าพวกผมก็สองคนภรรยาก็ไปหามาก็ก็น่าจะอีกประมาณสักสองเดือนกว่าๆนี่ก็คงก็คงจะหมดแล้ว
Kayınvalidesi geldi. Şu an e, işleri bitti.
Flower Yes, flower.
Flower. Flower working. Yes, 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 yes. Fidan ekmekten geliyorlar. Fidan ve çiçek ekmekten geliyor. Saksılardan geliyorlar. Bellidir. Bizim Poi'nin eşinin annesi. Yani kayınvalidesi. Hello, Savadika.
มาคนพี่ชายมาอยู่คืนนี้มันจะขอนอนตั้งนี้คืนลูกเจ้ามันจะไปแล้ว มาคนเดียวครับวันนี้ผมก็ตั้งแคมป์ตั้งมีเต็นท์เนี่ยที่ขอนอนไปเลยอ่ะกางเต็นท์นอนไปเลยอ่ะถ้ามึงกางเต็นท์กลัวฝนตกเลยว่านอนบนเตียงก็ได้
Önce mister Poi'nin kendi ana dilinde konuşmasını istedim. Çünkü herkes kendi dilinde özgür olmalı. Ve şimdi size açıklamayı yapmak istiyorum. mister Poi yetmiş bir yaşında. Kayınvalidesi ve eşiyle beraber burada yaşam sürmekte. Bu evi altmış beş yıl önce eşiyle beraber yapmış. Kayınvalidesi de hemen yan tarafta gördüğünüz beyaz çatılı binada kalıyor. Burada bin üç yüz baht değerinde bambular toplanılıyormuş. Şu an dönemi olmadığı için beklemekteler ve ekstradan yaptıkları iş fidan ekme. Fidan ekme işi olduğu için de kayınvalidesi ve eşi fidan ekme işine gidiyorlar. Yaşamları, hayatları böyle sürüyor. İki çocuğu var, bir kızı ve bir oğlan. Kızıyla birkaç dakika önce konuştu. Kızı güney kısmında yaşam sürmekte. Ancak bunlar lokal hayat, lokal kültür sevdikleri için ve lokal insanlar oldukları için burada yaşamayı daha çok seviyorlar. Kendisine bizi bu gece burada misafir ettiği için sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kapunka mister Poi. Şimdi mister Poi'nin bulunduğu bölgenin hemen yan tarafındayız. Kaldığı bölgenin arka kısmına geldik. Burada oğlu Ay var. mister Ay. Yeah, sabadikap.
Ve burada köy atmosferiyle iç içe bir yaşam sürülüyor. Ben ilk giriş kısmında uyuyacaktım ancak mister Poi bana burayı açtı. Bu gece sen burada yatacaksın dedi. Problem değil, biz artık aileyiz dedi. Ve burada boş bir alan var. Boş bir alanı sizlere göstermek istiyorum. Ee, tabii dini ibadetleri, inançları Budizm, Buda olduğu için her köy evlerinde ve farklı evlerde bunları görebiliriz. Ve içeriden dünya bu şekilde ve burayı böyle bir ahırlık gibi, yani fazlalık eşyalarını buraya bırakıyorlar, kullanıyorlar. Ve burası da balkon. Poi'nin eşi.
อืม
What's your name, miss?
เดี๋ยวเรื่องกับมัน
เตียง Yes.
Tien. Tien.
พอทหาร เที่ยง
เตียงเตียง
Lady Tien. Ee, çok güzel.
อ่าที่เที่ยงอะ เป็นว่าเที่ยงเดี๋ยวเที่ยงมีพ่อพี่เที่ยง รู้หาน้อง
เนี่ยพ่อ
Kurtçuklara bakın.
แต่ถามอีล่าเขาว่าอย่างไรนะ ไม่เป็นยังไง
Wow.
มันเป็นยังไงมันเป็นยัง
Çok büyük kurtçuklar.
ไอ้ล่า มันว่าอย่างไร
You are liking? You are liking?
Yes.
Really? <laughs> You are eat very strong.
เออวิตามิน very vitamin strong man.
Very vitamin. Really? Wow.
อืม
Abi bambuların içerisinde kurtçuklar çıkarılıyor.
Yeah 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 young bamboo.
Vay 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 vay. Eşi şu an bakıyor. Hanımefendi.
ก็บอกไม่น้ำน้ำหนึ่งบอก ทำน้ำน้ำบอกน้ำ
ดูได้ดูได้
Vay.
บอกมันเลย
พอละ
Çok vitaminli olduğunu söylüyor. E, vitaminli zaten. Ancak alışmışlar.
เอา บอกหูภาษาตัวเก่าอ่ะ
Yani bunu yiyorlar.
Take a bath ฮะ
Evet. Shower.
อ่า the toilet.
Tuvalet and shower.
Yeah, yeah, you can take a bath here.
Hem alaturka var, hem klozet var. Hem de duş alma yerleri böyle. Köyde vlog çekerken çok ilginç bir durumla karşı karşıyayım. mister I, mister Poi'nin ilk sıradan oğlu. Ve burada geyik böcekleri besliyor. Mevsimsel evcil hayvan olduğunu söylüyor ve bunlar şeker kamışıyla besleniyor. Bakar mısınız? Çok ilginç bir durum. Ve bunları dövüştürüyorlar. Interesting. So interesting. Bakınız.
อาหาร
Wow. Bak burada da bir tane var. Şeker kamışları bunlar. Çocukluğundan beridir bunu yapıyor. Çocukluğundan beridir bu mesleği yapıyor. Yaklaşık kırk iki yaşında. forty two years. Şöyle göstereyim. Geyik böceği şu an hareket etmekte. Bunları böyle besliyorlar. Daha sonra dövüştürüyorlar. Şu an antrenman yapıyorlar.
Görüyorsunuz. Çok ilginç bir durum. Ne haber? Ne haber? Çok güçlüler ya. Kadınları var ya, sabahtandır şurada hiç boş durmadılar. Önce işe gittiler. İş mesaisi bitti. Sonra buraya geldiler. Yemek hazırladılar. Kadınlar gerçekten, yani dünyayı bile ayaklarının altına sersen kadınlara azdır bile.
Young bamboo. ห้า
<laughs> Kapın kap. <laughs> Kaç kişiler? bir, iki, üç, dört kişiler. Sanırım YouTube kanalımızı isteyecekler ve biz kanalımızı önereceğiz. Evet Afacan çocuklarla beraberiz. Kanalımıza abone ettirdik. Sabadikap.
สวัสดีครับ ชื่อโตโต้ครับ ชื่อจริงชื่อชนะชัยครับ
What is your name? Oh, so good. Nice to meet you. What's your name, brother? Sabadikap.
สวัสดีครับ ผมชื่อตูมตามครับ ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายปองภพขวัญแก้วครับ
Kap.
ชื่อ ชื่อผม
<laughs>
ผมผมชื่อเด็กชื่อจริงชื่อเด็กชายนนท์ครับ
Kapkun. Sabadikap.
ผมชื่อสงกรานต์ครับ ชื่อจริงชื่อคณินครับ อยู่ชั้นป สอง ครับ
Kap, kapkun. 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 Start. Come on. Come on. Come on. Sawadika. Bye bye. <laughs> Bana göre gezmek, lokal insanlarla, çocuklarla eğlenmek demek. Bana göre gezmek, hepsinin hikayelerine ortak olmak ve beraber.